Thomas bir gün tehlikeli bir yerde keşife çıkmıştı. E ne olmuş yani, keşife çıkamaz mıyım? Sonrasında tekerleklerin bakarsanız çok hızlı gittiğini görebilirsiniz. Aa tamam. Ananı ya. Paul ananı amına. Bu sözler. Oh. Hı? Oh. Ananı. Aa, taş amına koy. Oh. Aa, ananı. Aa. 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 Has. Ananı s- O ne ya? Welcome to Credit Canyon lan. Ne? Has. Hayır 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 hayır. Hayır. Hop, pş. Allah şükür. Has. Ananı s- Thomas sana kaç defa dedim tehlikeli yeri. Tamam sus bir gerisi.